Arkadaşlar herkese merhaba. Videoma hoş geldiniz. Yine Belamızı Arıyoruz serisinin yeni bir videosuyla karşınızdayım. Yeni bir rakibimiz Amerika'dan 1508 puan. Şöyle oynayalım, biz de devam edelim. Biz 1489 puan, 1500'e çok yaklaştık. Burada şöyle biz fianchetto'lu gelişelim. Atı çıkacak. Tamam. Şunu sürecek. Tamam, biz böyle oynayalım. Tamam. Güzel. Rokumuzu atalım. Keyfimize bakalım arkadaşlar. Tamam. Buraları açmak mı istiyor acaba? Tamam. Böyle sürebiliriz ya biz bunu. Süreceğiz ama bir saniye. Burası çok açık kalıyor. Bunu sürersem buraya kapatacak mı acaba? Kapatırsa canıma minnet kardeşim. Tamam tamam, güzel. Şöyle buraya oturabiliriz. Şimdi aslında bunu sürmek lazım, biliyor musun? Bu geride mi kalmış oluyor? Şunu sürsem sonra buraya mı gelsem? Şöyle bizim bu fili çıkmamız lazım. Ben sana söyleyeyim. Aslında şöyle atımızı buraya atsak kafamıza bunu yiyoruz. Diyor ki nereye gideceksin? Buraya uğramıyorsun. Doğru mu? Doğru. Şu şu. Bu iyi mi? Bu iyiyse de boşta kalıyor ama. Bunu sürüyorum. Adam alıyor. Alıyorum. Vezir buraya giriyor. Sen ne bakacaksın? Vezir buraya giriyor abi. Bizim fianchetto mu gelişmemiz lazım acaba? Bizim böyle gelişmemiz lazım. Sonra kaleyi de buraya atacağız. Tamam. Kaleyi de böyle açacağız. Oğlum adam iyi oynuyor ha. Adam iyi oynuyor beyler. Adam iyi oynuyor. Burayı açmak istiyor. Biz böyle geleceğiz. Dokunmayacağız oraya. Bunu sürerse de dokunmayacağız. Tamam, böyle geleceğiz. Burayı isteyeceğiz. Tamam. Piyonu vermedi mi?
Adam direkt istedi abi. Aslında var ya. Aslında var ya. Nasıl yapacağız ya? Şuraya gelmek istemiyorum. Çünkü burada vuracak büyük ihtimal. Ben de böyle vurduktan sonra bu filmin önü açık kalamayacak. Doğru mu? Doğru. Benim böyle gelsem sıkıntı. Böyle gelsem böyle geleceğiz ya. Başka bir yolu yok gibi. Aslında var ya. Şöyle geleceksin. Adam bunu alıyor. Sen bunu alamıyorsun. Doğru, alamıyorsun. Bunu böyle geleceğiz ya. Başka yolu yok gibi. Başka yolu yok gibi. Bakarız bak. Bunu incelemede bakalım. Şu çaprazda bir aç. Aha, adam almadı lan. Adam almadı beyler. Böyle böyle. Böyle. Sonra buraya atlarız. Neler yapıyor bu ya? Bu neler yapıyor ya böyle? Adam burayı istiyor. Adam burayı istiyor. Ben şuradan kaleyi istesem ne olur? Kaleyi gelir buraya sokar mı? Sokar. Aynı zamanda bunu da istiyor oğlum adam. Çok iyi hamle. Çok iyi hamle yaptı. Adam sonra buradan buraya mı zıplıyor? Zıplayamaz, vururum. Böyle yapalım böyle. Şu. Bu iyi mi? İyi mi bu? Ya biz piyonun birini kaybettik gibi ya. Şunu yapsak. Şunu yapsak bunu mu yiyoruz? Ondan sonra da bunu mu yapıyoruz? Kale istiyoruz. Kale içeri mi giriyor?
Şu şu. Böyle yapalım böyle. Böyle yapalım. Böyle yapalım bakalım ne olacak. Ama biz bir piyon kaybettik abi. Bunu alacak. Tamam. Ben böyle alacağım. Tamam. Sonrasında bunu isteyeceğim. Bunu istiyorum. O ne yapacak? Ya buraya ya buraya kaçacak. Doğru mu? Doğru. Adam burayı istiyor. Adam burayı istiyor. Tamam, böyle geleceğiz. Böyle böyle. Bunu koruduk. Şimdi bu atı kovacağız büyük ihtimal. O isterse biz de mi istesek acaba? Mesela istedi diyelim. Ya da o isterse böyle mi geleceğiz? Kaleyi istiyorum kardeşim. Sonra da bu atı kovarız. Ben böyle geldim. İstedi diyelim. Ben böyle geldim. Kaleyi istedim. Kale buraya mı iniyor? İnemiyor. Sonra ben bunu mu sürüyorum? Ama belki atı çeker ya. Dur bakayım. Hı. Şimdi ben böyle istesem nereye gidecek bu at? Doğru mu? Doğru. Adam buradan buraya girmeye çalışacak. Doğru diyor. Ama şuraya gelirse bir çek yapar. Buradakini alırım. Eğer ki ben bunu sürersem adam bunu aldı. Ben bunu aldım. Sonra adam bunu mu alıyor? Sonra geliyor bunu mu alıyor? Yok. Şöyle bunu istedim. Kale istiyorum ben. Sonra bunu süreceğim. Bu arada zamanımız tükeniyor ha. 3.34. Adam 7.24. İnşallah zamandan kaybetmeyiz.
O ne ya? Tam böyle böyle. Böyle döneceğiz. Böyle böyle. Tamam. Şimdi bunu dürteceğiz. Bizim açmamamız lazım. Tamam, bir atı kovalım. At nereye gidecek? At nereye gidecek? At bilmiyoruz nereye gidecek. Ama atı kovmamız lazım. Bakalım abi, kov. Atı kov. At buraya gidecek. Tamam, at buraya oturmak isteyecek. Hmm. Heh. Şimdi oluyor herhalde. Buradan şah çekip bunu alabiliyorum değil mi? Tamam tamam, iyi. Aa, alamıyorum lan. Lan oğlum alamıyorum lan. Lan oğlum lan. Tüh. Yok, kaybettik. Yanlış hesap kaybettik abi. Yanlış hesap kaybettik. Ver bunu diyoruz. O da yanlış. Yok. Fazla devam etmek istemiyorum maçı. Lan oğlum nasıl ya? Lan iyi analizde yaptıydık aslında. İyi analizde yaptıydık ha. Vallahi iyi analizde yaptıydık. Bak adam giriyor kardeşim. Tamam, o da onu mu alacak? Tamam, böyle gelelim. Biz de şunu alalım. Ama adam bunu alacak. Biz bir şah çekmemiz lazım. Adam onu aldı. He. Tüh.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunu alıyorum. Adam bir tane açacak, doğru mu? Ben şah çekiyorum. Ben bunu alıyorum. Şimdi bir saniye. Vurdum. Doğru mu? Doğru amına koyayım. Vurdum. Adam ne yaptı diyelim? Şöyle bir şey yaptı. Dedi ki şiş yaptım. Doğru mu? Doğru. Çek yaptım. Çek yaptım. Adam kaçtı diyelim buraya. Ben ne yapacağım? Ben böyle mi yapacağım? Abi zaten kaybediyoruz yani. Dur. Dur dur. Öyle bir şey düşündük de. Yanlış oldu büyük ihtimal. Bak şimdi at oynayacak. At oynaması lazım ki ben fili buraya geleyim. Aa bak şöyle de olabilir ha. Böyle gelirim. Sonra şah olduğu için alamaz. Sonra kaleye geri mi çekerim? Yok ya. Abi boş boşuna at verdik ya. He bak onu yaptı. Gördün mü? Gördün. Vallahi gördü adam. Adam gördü. Adam gördü. Gel abi gel. Geri gel. Gel geri gel. Adam onu bile gördü be kardeşim. Abi nasıl ya? Nasıl bir taşı boşa koyarız? Bak adam piyon topluyor ya. E biz de bunu alalım bari. Biz de bunu alalım. Biz toplayalım bir şeyler.
Şöyle. Bu ne? Böyle gel. Yapışırız buraya. Buraya koruyamaz. Buradan yandan koruması lazım. Koruyamaz. Koruyamaz. Onu alırım ben. Tamam. Tamam mı? Tamam. Gel veziri ver. Vezir oraya mı gitti? Vezir nereye bakıyor? Vezir bir yere bakmıyor. Şöyle ver. Şuradan bir hassasiyetim var. Ama at çıkması lazım. Tamam. Şöyle gel. Kaleyi buraya in. Sonra bunu in. Ah be. Bunu nasıl kaçırdım be? Tüh be, mat olduk. Zaman azaldı, zaman. Zaman azaldı bak şimdi. Stres olduk ya. Stres olduk. Zaman azaldı. Kaç oynamışız lan? 79, 73. Bak iki büyük hata diyor. Onda da var. Buralar okey. Okey. Tamam. Bak bunları yanlış yanlış. Kaleye gelmişim. Çok kötü bak. Tamam. Abi iyiyiz ya. Tamam, doğru hamle. Atı çekmişim. O böyle gelmiş. Bak bu yanlış. Kov diyor. Kovdun. Adam alamıyor mu abi onu? Bir saniye. Kovdum. Bunu alamıyor abi. Alamıyor çünkü düşüyor. Alamıyor ki bunu abi. Ya bunu nasıl göremedik ya? Adamın atı düşüyor. Saldır babam saldır. Neyse. Bu ne lan? Buraya geldim. Neyi istiyorum ki ben? Ben neyi istiyorum abi? Ha, atın çıkışını mı kapatıyorum acaba? Tamam. Ha, böyle böyle yapsa. Ben yanlış yapmışım. Böyle. Tamam. Neyse yani beraberlik gibi. Bak bu hata diyor. Kaleye al diyor. Ha, kaleye alıp vezire saldırıyorsun. Doğru lan. Kaleye al vezire saldır kardeşim. Almak zorunda. Bundan sonra git file al ya.
Şuna bak ya. Çift kale fil. Kaleye karşı at. Öndeyim abi. Abi ben bunu nasıl görmedim ya. Çok hızlı oynadık. Bak bu da zaten bak şuraya bak. Beraberlik. Burada ne yapmam gerekiyor? Tamam oturdu. Tamam çek. Böyle oyna kardeşim. Beraberlik. Bu atı bile aldırmıyor. Böyle oyna beraberlik. Biz ne yaptık? Biz burada zaten kayıp konum. Şurada bir bana dönüyor muydu? Bak güzel hamle. Tamam. Tamam. Diyor kaleye böyle gel diyor. Ya bak ben de bunu görmedim ha. Bak şimdi. Bak kaleye saldırıyor, gördün mü? Ben ne yapmışım? Ha, fili alırsa öbür taraftan hiçbir şey yapamıyoruz ha. Abi şuna bak. İki hamle mat. İki hamle mat. Ben burada ne yapmam gerekiyormuş? 0-5 yine ha bak. Kaleye kaç. Yandan tut. Gördün mü? Adam kaleyi sonra buraya iniyor. Ulan oyun bize dönmüş aslında. Oyun bize dönmüş. Oyun beraberliğe dönmüş. Şurada kaleyi bıraktı ya. Taş eksiyiz ama adamın şahı sıkıntılı. Neyse. Sağlık olsun. Ya vallahi heyecanlandık. Göremedim herhalde. O atı boşa koyduk ya, zaten terk edecektim. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.